Selam arkadaşlar, Umbrella Günçesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kanalımızın yeni korku oyunu serisi olacak olan ve 4 chapter'ını da bitireceğimiz olan Poppy Playtime oyununa başlıyoruz dostlar. Bu bölümümüzde ilk chapter'ı bitireceğiz. Yaklaşık 2 veya 3 sene önce olması lazım. Bu oyun ilk çıktığında ben bitirdim ve şu anda YouTube'a sizle beraber tekrardan başlıyoruz dostlar. Yani YouTube'da demek istedim, zaten anladınız. New Game diyelim. Zaten ben bunu bitirdim. Hepsini bitireceğiz. İzleyelim.
You are about to see the most incredible doll ever made.
İngilizcem çok iyi değil dostlar. Altyazı da zaten.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll ever made.
Niye altyazı yok bu oyunda ya? Türkçe altyazı yok. Neyse. Burada oyuncağı tanıtıyor dostlar.
A little girl can talk to her.
Küçük çocuklar için. Birazdan tanıtmaya başlayacak.
Poppy gives her answers.
Şu an kids falan filan dediği için anlaşılıyor zaten.
She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe?
Şuraya ışığımı geri koydum bu arada. Ne kadar gözlerim parıldıyorsa kusura bakmayın. Daha düzgün bir şey yapamadık. Abi korkunç ya. Böyle bir reklam olabilir mi ya?
Poppy's as lovable as a real girl, and talks like one, too.
Yine benim yorumlar başlıyor.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Sen beni sevme ya.
Why, of course, Poppy.
Benim adım Poppy. Seni seviyorum diyor.
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Şimdi benim anlamadım. Oyun adı Poppy Playtime dostlar ama Poppy sadece 1 ve 2.
Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
chapter'da geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Ya tamam geçelim şunu ya.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
6 dolara bu oyuncağı kim alır ya? Türkiye'de çarptığın zaman yani 500 lira bir şey oluyor. Oo. VSync mi açık bu şu an, niye böyle? Parlaklığı açalım biraz dostlar, bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne? Alt yazıyı da niye kapamışız ya? Öf. Dinlerdik orada. Varmış alt yazı. Ben açmamışım. Şu 120 quality. Balance et yapalım şunu. Ay, oyun içinde yapıyoruz. Şunu da full yapacağım yani. Gözlükle zor görüyorum. Şimdi burada bir şifreleme var. Bunu çok basit bir şekilde anlıyorduk. Evet. Nasıl bir şifrelendirme? Tren, sarı, kırmızı, sarı, pembemsi kırmızı, sarı, kırmızı. Aklıma gelen ilk şifreleme yöntemini denedim bu arada. Şu yanlış mı? Bir tane daha mı? Biz buranın eski bir çalışanıyız. Sinekler sinekler hava soğuk diye geliyorlar, aman neyse. Şuna bir daha bakalım. Yeşil. Ya da tam ters sırayla. Yeşil de koyacağız. Eğer o da olmazsa tam ters sırayla. Bunu birazdan. Ya da şimdi şifreyi şey yapmadan buraya koyulmuyordu bu.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing.
Ya geçelim buraları dostlar ya. Boş yapıyor. Bir de sarı ya basamadık. Reset tam ters sıra. Tamamdır. Ya şu müzik çok korkunç be. Ver bana onu. Bu kapıyı açtık da girişi nereden bunun? Heh. Aa, oyuncaklardan kan çıkıyor dostlar. Aha bizim şey. Bizim lavuk. Aa. Şimdi bir dakika o zaman. Huggy Wuggy. Uğraştırma bizi Huggy Wuggy ya. Bunu nasıl halledeceğiz? Şu o kapıyı açacağız da buranın ilk girişi nerede? Bunun başka bir girişi yok mu? Ben bu oyunu nasıl bitirmişim ya? Ben arkadaş yardımıyla bitirmiştim bu oyunu. Hepsi de kilitli buraların. Bu ne ya? Buraya geri mi döneceğiz? Yo. Ay sese bak. Aa. Acaba etrafa bakalım. Şifre oyunu bu. Bu niye çalışmadı? Buraya bir güç çekmemiz gerekiyor benim anladığım. Yani geldiğimiz yol burası. Biz onu yapmadık mı? Onu mu yapıp gelecektik buraya? Bunun bir anahtarı falan yok mu? Ha. Lan bir şey diyeceğim, burada bir oyun var o zaman. Yani orada kimse anahtarı unutmaz yani. Lan.
Hatırladım. Hepsine temas etmesi gerekiyor. Oy. Tamamdır. Ben bitirdiğimde şey hatırlıyorum. Çok korkunç bir şekilde. O neydi lan? Buraya gel lan. Gel lan buraya. Şeyi hatırlıyorum ben dostlar. Ya bir dur. Çok korkunç bir yeri vardı bunun. Ve ben bayağı korkmuştum. 6-7 seferde geçmiştim o zamanki çocuk aklıyla. Ney? Kaset. Ver paşam kaseti. Onu da mı bizden? Tamam. Bir dakika şimdi. Ya bu oyun tam ekranda değil şu anda. Bundan dolayı sürekli şeye basıp duruyorum. Şunu ben bir tam ekran yapayım ya. OBS'e basıyor. Bozuk mu yaptınız bu oyunu? O FPS sorununu düzeltemediğim için programa attığım anda direkt FPS'i düşüyor. Tam bro okey. Kaset maset mi bulmamız isteniyor? Diğer eli bulmadık biz de ayrıca. Tamam. O yukarı gideceğiz. Onu da anladım. Çok korkunç koridor ya. Şuraya bakın ya. Hadi o zaman burada. Arkalarına bakalım şuraların. Buldum. O zaman bir tane kaldı. Parıldayan herhangi bir şey. Parıldayan herhangi bir şey. Evet. Şunu acaba ya. Parıldayan. Onu da aha buldum. Aldık mı?
Güzel gidiyoruz. Sakin gidiyor ve oyun şu an çok relax gidiyor. O gördüğüm el dışında her şey şu anda relax. Basit şifrelemelerle güzel bir şekilde gidiyoruz. Kaydımıza bakalım. Kaydımızda bir sorun yok. Diğer eli de aldık. Bize bir de mektup geliyor dostlar. Benim bildiğim kadarıyla biz bir mektup sonucu buraya geliyoruz. Oo. Biz bir mektup sonucu buraya geliyoruz ve gerçekten çok garip, bize o mektubu kimin attığını da bilmiyoruz. Ya biliyoruzdur. Oyunun hikayesini hiç izlemedim. Hiç ilgimi çekmedi yani. Aa, bir dakika, ben bir dejavu oldum. Bir alakası yok değil mi orayla? Ben bir dejavu oldum. Aman diyeyim. Ben bir dejavu oldum. Ve hiç hoş bir dejavu değil yani bu. Ne? Gereksiz bir dolaşım yaptık galiba. Bu dejavu hiç hoş değil ya. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Veremedik mi şimdi gücü oraya? Lan bu nasıl oluyor ya? Bir dakika. Abi yok. Bu oyunun bulmacaları niye böyle be dostlar ya? Ya niye abi niye? O zaman bir dakika. Dümdüz halledeceğiz ya, bir dakika. Hırs yaptım. Zaten yapmak zorundayız. Geçemeyeceğiz burayı yoksa. Buraya eminim çok basit bir şey. Bu ses ne? Şuradan kaysak.
Ya abi. Oradan da elektrik alabiliyoruz herhalde. Alamıyoruz ama. Ve bu ses ne? Bu ses beni çok rahatsız etmeye başladı. Ben şurayı bir halledeyim geliyorum ya. Uzun sürecek, editleme şansımız da yok. Evet dostlar, sonunda yaptım. Gayet kolay bir şeymiş. Benim gözümden kaçırdığım bir yer varmış ve sağ elimi kullanarak yaptım. Çıkıyoruz şu anda. 2 dakika falan sürdü kaydı durdurduktan sonra. 3 dakikalık bir zaman kaybından dolayı sizden özür diliyorum. Gecenin geç saatine çektiğim için bu videoyu aynı zamanda o yüzden biraz odaklanamıyorum. Sonuçta korku oyununda zeka kullanman gerekmez yani. Gecenin köründe çekiyorsundur zaten. Bura niye bana hiç iyi? Abi bu oyun... Aa, sıkıntılı ya. Şimdi bir dakika. Bir de el bug'a girdi iki kez biz oynarken. Bundan dolayı şey yapamadık. Hiçbir kaseti almadım. Görmedim. Yine burada sağ elle alıyoruz. Şurayı çekiyoruz. Şimdi bir dakika. Tamamdır. Niye böyle oldu bu? O zaman şu aynen öyle. Doğru düşünmüşüm. Çok pardon dostlar. Alt tab yapıp duruyorum yanlışlıkla yani. Oyunun ayarını öyle bir... Ha? Burada abi. Eli yanlış şey yaptık. Bu eli alacaktık normalde. Bu el aynen. Şeyi kapatayım arkadan yeter.
Bir dakika abi. Bak her yer şifre istiyor. Bu nasıl oyun ya? Düşünelim. Kafa yoralım. Aldım bunu. Döndün. Döndün. Ben anladım galiba. Elin menzili düşük kalıyor. Ama ilk şunu şuradan çekip deneyelim. Kayıtta bir sorun yok. Çok sık kontrol ediyorum. Öncelikle bunu aldık. Böyle böyle. Yo abi bunun başta öbür tarafta olması gerekiyor. Tamam. 1 2. Buraya kadar her şey güzel. Evet. Oyunu bug'a sokuyorduk. Yani abi. Yani anlamıyorum. Korku oyunu yapıyorsun abi. Bu ne bulmaca? Silent Hill mi oynuyoruz ya? Silent Hill, ben Silent Hill'i mesela akşamüstü oynarım. Bunun da sebepleri vardır. Mesela bu abi bu yani. Korku oyunu oynuyorsun. Beyin kullanacağını düşünmüyorsun yani. Buraya kadar okey. Yaptım. Adıma dostlar ya. Hı.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. Factory?
Playing with toys when I was young, so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory felt like
Ben burayı görmedim. Ben burayı görmedim. Oyunun hikayesini bilmeden oynarsan tabii ki de böyle olur yani. Tabii ki de yani. Ve kayıtta bir sorun yok, tamam. Bilmiyorum. Belki kim bilir tüm chapter'ları oynadıktan sonra bu oyunun hikayesiyle ilgili bir videoda yapabilirim ya da sadece bu chapter için. Oynadığımız oyunun hikayesini şey yapabiliriz yani, kanal konseptini buna çevirebiliriz. Ki zaten bu tarz bir şey. Oyun oynuyoruz falan filan. Bir de üstüne böyle şeyler yapalım. Şu anda kaydı kontrol ediyorum dostlar maalesef. Edit yapamadığımız için, video FPS'i düştüğü için ve size kalitesiz bir video sunmak istemediğim için 25 aboneyi aştık sadece iki videoda. Ki daha da artacağımızı düşünüyorum. Şu oyuncak gelebilir mi abicim artık, hadi. Gerçekte oyuncaklar böyle yapılmıyor ya. Bu ne abi, bu kırmızı şey ne? Geldi. Biz şu kapıyı açmaya çalışıyoruz değil mi başından beri? Gelsin açalım şu kapıyı artık. Bilmiyorum, o kapalı alanı ben yanlış hatırlıyordum herhalde yani. Niye save aldı? Ananı sikeyim. Koş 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 koş. Şimdi hatırladım. Oğlum yürü git lan. Hayda, tamam şimdi anladım. Hayır. Hayır. Oğlum yürü git lan. Nereden gelecek? Koş koş koş. Lan koş. Geliyor. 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 Sağ yap. Aşağı yap. Bir aşağı daha yap. Dümdüz git. Aa! Geliyor. Arkada.
Aa! Lan gir şuradan, gir, geliyor. Sağ, hayır, dümdüz devam, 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 götüm <laughs> devam. Lan koş. Eğil, gir, sağ, sol, dümdüz. Sağ. Hayır. Hayır. Lan geliyor. Gelme, gelme, gelme. Koş oğlum, koş, geliyor. Aa! Gelme. Lan koşsana, geldi. Abi. Bastım Alt F4'e. Oynamıyorum ya. Bu ne abi ya? Bitirmiyoruz ya. İkinci bölümde. İkinci bölümde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar korku bana yeter. Bu oyunu tekte bitirebilenlere gerçekten helal olsun. Korku oyunu seviyorum. Korktuğum için seviyorum ve bu oyun gerçekten korkunç bir oyun dostlar yani. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.